Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki sizin hakkınızda en çok korktuğum şey küçük şirktir diyor. Soruyorlar ey Allah'ın Resulü küçük şirk nedir? Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki riyadır. Kıyamet günü Allahu Teala insanlara amellerinin karşılığını vereceği zaman riyakarlara diyecek ki dünyada kendilerine gösteriş için yaptığınız kimselere gidin bakın bakalım onların katında herhangi bir mükafat bulabilecek misiniz? Allah Azze ve Celle başka bir hadiste diyor ki ben kimseyi ortak olarak kabul etmem. Kimi bana ortak koştuysanız gidin bakın bakalım onun yanında bir şey bulabilecek misiniz? İnsanoğlu eğer Allah rızası için bir şey yapmıyorsa hani boşu boşuna yorulmanın da bir kıymeti yok yani. Ne yapıyorsa insanoğlu Allah için yapacak. Yani Allah için yapmayan hiçbir amelin kıymeti yok yani. Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir diyor değil mi ayet-i kerimede? Allah Azze ve Celle yani. Onun için Şems-i Tebrizi diyor ki dünyayı ahirete götüremeyeceğinize göre öyle yaşayın ki dünya sizi ahirete götürsün yani. İnsanoğlu öyle yaşaması lazım. Sahabe efendilerimizden bir tanesini esir alıyorlar. Esir alanlar diyor ki biz sana üç dakika mühlet veriyoruz. Eğer eski dinine dönersen senin canını bağışlayacağız yoksa seni şehit edeceğiz. Diyor ki o sahabe efendimiz diyor ki ben size çok teşekkür ederim ki bana üç dakika mühlet verdiniz. Ben bu üç dakika içerisinde size İslamiyet'i anlatacağım. Belki siz Müslüman olursunuz. Şimdi herkesin bir derdi olacak. Eğer insanoğlunun derdi ahiretse kazanan kişi olacak. Ama insanoğlunun derdi dünya ise hani diyor kedi yavrusu kuyruğunu yakalamaya çalışıyormuş. Anne kedi tecrübeli ya. Demiş ki ne yapıyorsun? Demiş ki anne demiş kuyruğumu yakalarsan bana şans getireceğini söylediler. Diyor anne kedi dedi ki yavrum dedi sen onu dedi bırakırsan o senin ardı sıran gelir zaten yani. İnsanoğlu Allah'ın dinini ön plana alacak yani.